Endişelenme. Seni terk edip gitmeyeceğim. Burada senin yanında olacağım. Bugün bayramın ilk günü. Gece yarısı ikimiz birlikte dua edeceğiz.
Bütün çiftler Molly ve Kunal gibi olsalar keşke. Onlar mükemmel bir evliliğin simgesi. Diğer çiftlere ilham veriyorlar. Bir bebek onların hayatını daha da mutlu eder. Hadi Molly ve Kunal'ı alkışlayalım.
Ne kadar da yakışan bir çift.
Kesinlikle çevremizdeki en iyi çift onlar.
Sorumlu ve ideal.
Birbirlerine gerçekten çok ama çok yakışıyorlar.
Onları çok uzun zamandır tanıyorum. Aşkları aynı şekilde devam ediyor. Hatta her gün daha da iyiye gidiyor.
Dikkat et Nandini. Seçmiş olduğun yol sana sadece zarar verir. O yüzden dikkatli ol. Beni tanımıyor olabilirsin. Ben Çakor'um. Bayramda seninle Molly'nin evinde karşılaşmıştık.
Bu Çakor. Önce benim hastamdı, şimdi ise çok yakın arkadaşım.
Beni tanıdın mı?
Seni Kunal'ın yanında gördüğümde o gün olacakları anladım ben. Korkma. Seni yargılamam. Bu işe karışmayı düşünmüyorum ben. Ama sadece bir tek insan kesinlikle bu işten sorumlu değil. Nandini, bir aile parçalanıyor. Bu onun evi. O senin en iyi arkadaşın. Eğer onun çok iyi tanıdığı biri varsa o da sensin. Hatırlıyor musun? Molly seni bana nasıl takdim etmişti?
Bu Nandini benim en sevgili ve en samimi arkadaşım. Kunal'dan sonraki ilk önceliğim o oluyor. Yalnız arkadaşım değil, kardeşim. Hayatta ne olursa olsun güveneceğim biri varsa o Nandini olur.
Nandini, birini sevmek suç değil. Ama başkasının sevdiği birini sevmek doğru değil. Şu an senin yüzünden bu aile dağılıyor Nandini. İki kişinin mutluluğuna veya üç kişinin hayatına mal oluyor. Söyle bana. Hangisi daha kötü? İki kişinin kimi? Üç kişinin kimi? Nandini, çok kötü bir ilişkinin içinden çıkıp yine kötü bir duruma düştün. Bu senin için çok zor olmalı. Ama Kunal'ı terk etmelisin. Kunal'la Molly'nin evliliğinin ikinci bir şansı hak ettiğini düşünmüyor musun? Nandini, bir kez olsun düşün. Uğursuz bir sonun ardından uğurlu bir başlangıç yapmak mümkün mü sence?
Canlarım benim. İkiniz de harikaydınız bugün. Bugünün en iyi dansıydı bu. Hatta geçen seneden daha iyiydi.
Teşekkür ederim. Büyükanne, hemen dönerim ben.
Pekala.
Hey Molly, beni görmezden gelip nereye gidiyorsun bakalım? Kunal ve seni yeniden bir arada görmekten nasıl mutlu olduğumu anlatıyordum. Kunal'ın bunu yaptığına gerçekten inanamıyorum. Seni aldattı. Hem de en iyi arkadaşınla. Sen Nandini'ye sığınak olmuştun. Ama o sana ihanet etti. Aman tanrım. Yaptıklarını görenler arkadaşlığa olan inancını yitirir. Ciddiyim. Hadi onu boş ver diyelim. O bir yabancı. Ama ya Kunal? Sizin aşk hikayenizi anlatır dururdu. Nasıl kendini kaptırdı? Onu da geçtim. Evliliğinize hiç saygı duymadı mı yani? Molly, merak ediyorum. Bütün bu olanlara rağmen nasıl onunla hala berabersin? Onu nasıl bu kadar çabuk kabul ettin? Dahası insanların gözü önünde sanki aranızda hiç sorun yokmuş gibi dans ettiniz. Molly, bana bir şey söyle. Aynı odada mı kalmaya başladınız?
Sweetie, kendinden utan.
Yoksa...
Bizi sevdiğini düşünmüştüm. Ama sen kişisel sorunlarını sırf dalga geçmek için başkalarıyla paylaştın. O yüzden ne senin tavsiyelerini ne de ilgini istiyorum. Bu benim ailevi meselem. Bırak onlarla halledeyim. Biz hallederiz.
Yine de kabul edilemez Molly. Kocan bile yanında değilse eğer, kimin sadık olup olmadığını söylemek biraz zor olsa gerek. Başkaları sizin hayatınıza girince daha da zor oluyor, öyle değil mi? Bunu senden daha iyi kim anlayabilir?
Asıl konuya gel lütfen. Ne diyorsun?
Demek istediğim senin çok utanmaz olduğun.
Hiç utanmadan herkese mükemmel çiftmişsiniz gibi davrandın. Aşktan çıldırmış gibi dans ediyordun. Hem de kiminle? Seni aldatan kocanla tabii ki. Sadece övgü almak için daha ne kadar herkesi kandıracaksınız? Yoksa kocasına boyun eğen ve yaptığı ihanetleri kabullenen o ucuz kadınlardan biri misin sen? Tam bir eğitimli kölesin.
Bunları seninle tartışmak istemiyorum Tara.
Neden tartışmak istemiyorsun? Sana doğruyu söyledim diye mi? Aslında seni üzdüğü için mi? Molly, en azından bizim gibilerin doğruyu söyleme cesareti vardır.
Bırak kolumu. Kolumu bırak dedim. Sınırlarını aşmamayı öğren Tara.
Hiçbir sınır Tara'yı durduramaz, üzgünüm. Her ne yaptıysam sınır tanımadan yaptım. Aşk ve nefret için. Senin gibi sadık eş rolü yapan kadınlardan ne kadar iğreniyorum biliyor musun? Nefret ediyorum. Çünkü senin gibi kadınlar toplumun yüz karasıdırlar. Şahsiyetsiz kadınlardan her zaman nefret ederim.
Tara, her kadının savaş taktiklerinin aynı olması gerekmiyor. Bu konuda şikayet etmenin ya da diğer kadınları suçlamanın faydası yok. Sessizliğimin sebebinin ne olduğuna sen karar veremezsin Tara. Unutma ki sen festivaldeki dans yarışmasını sahtekarlık yaparak kazandın. Hile yaptın Tara. Hilebazların başkalarının hatalarını yüzlerine vurmaya hakkı yoktur. Sadece bizden uzak dur.
Bu ne cüret? Nandini'nin kocası olacak o adam hile yaptı, ben değil.
Sakin ol Tara. Neden boş yere moralini bozuyorsun ha? Zaten kocası onu terk etti. Yıkılmış durumda. Neden onu daha da üzüyorsun? Hadi gidelim buradan.
Kunal ve Mauli'nin evliliğine bir şans daha vermek istemez misin? Nandini bir daha düşün. Kendin mutlu bir hayata atılırken diğerlerinin hayatını zehir etmek ister misin?
Çakor, çok denedim. Ben Kunalsız yaşayamam ki. Kunalsız yaşamak hiç yaşamamak demek. Ölmeyi yeğlerim. Ama Kunalsız yaşayamam.
Molly, ağlama. Ağlarken iyi görünmüyorsun. Cesur olman gerekiyor. Ağlama zamanı değil. Güçlü olma zamanı.
Çakor, güçlü olmayı deniyorum ben. Peki güçlü olmak ne demek? Anneme, büyükanneye güçlü görünüp evliliğimi yürütmek mi? Ya da kendime güçlü olup evliliğimi bitirmek mi? Doğruyu ve yanlışı ayırt edemiyorum artık. Sadece Kunal'ın mutlu olmasını istiyordum. Ama karşılığında o beni terk etti. Beni yalnız bıraktı. Her zaman Kunal'ın benim dayanağım olduğunu düşünmüştüm. Ama yanıldım. Şimdi tam bir ikilem içindeyim. Ben doktorum. Ama kendimi tedavi edemiyorum. Doğrusu kendi hastalığım hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer kolay bitiyorsa aşk değildir, değil mi? Aşk değilse o zaman uzun zamandır hayal aleminde mi yaşıyordum? Ben aşkın ne anlama geldiğini bilmiyordum. Ya da bütün yıllar içinde aşkın ne olduğunu unuttum. Kendime bunu açıklayamıyorsam o zaman acımı başkalarıyla nasıl paylaşacağım?
Çakor, bunu açıklamak çok zor. Herhangi birine. Kendime bile anlatmakta zorlanıyorum. Bugün aşk hakkında farklı bir şey öğrendim. Aşk olmadan hayat olmazmış. Ben aşığım.
Aşkta ilerleyemiyorum. Sadece daha kötüye gidiyorum.
Molly, sana ne olduysa bunu unutmak kolay değil. Hiçbir özür bu acıyı azaltamaz. Aksine bunu çoğaltır. Ama Molly, Kunal'ı hala yürekten sevdiğini kabul ediyor musun? Biliyorum. Kunal seni hayal kırıklığına uğrattı. Belki senin için onu affetmek zor olacak. Kararın ne olursa olsun ben senin yanında olacağım. Şimdi gitmem gerekiyor. Kendine dikkat et.
Teşekkür ederim.
Büyükanne, Kunal nerede? Ha?
Buraya gel. Git ve Kunal'ın nerede olduğuna bak. Onun herkesten önce törende Molly ile dua etmesini istiyorum. Hadi git bakalım.
Bay Kunal. Büyükanne seni duaya bekliyor.
Aha, sen git, ben geliyorum.
Tamam.
Molly!
Virat, neden Mauli'nin şalını tutuşturdun? Ona ne düşmanlığın var?
Kardeşimi böyle iğrenç bir şeyle nasıl suçlarsın? Başkalarını suçlamadan önce kendine bakarsan çok iyi edersin. Aslında bu senin suçun değil, Mauli'nin suçu. Kocan en iyi arkadaşınla senin yanında gönül eğlendirirken sen bundan habersizdin, öyle değil mi? Sana ne yaparsa yapsın az bile.
Yüzüme söyle hadi. Bunu Mauli'ye söyleme. Mauli yanlış bir şey yapmadı. Eğer kusurlu biri varsa o da benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.